Ben onu.
Ben oynayabilir miyim?
Zor.
Bir de ben oynayayım.
Ne yapıyorsun? O kim lan? Neyse.
Ben Minecraft'ı iyi oynuyorum. Abi bir dakika, videodayız biz. Niye spawn ama? Arkadaşlar kanala, kanala abone olmayı unutmayın.
Çocuğa ne yaptık? Siz delisiniz.
Çocuğun kıçına ok girdi.
Ya çocuğu öldürdük, kazanıyoruz yani. Ne saçma bir oyun bu. Ay kaybettik. <laughs> Ha, çocuğu öldürmeyeceğiz, anladım.
Ben de buradayım.
Çocuğa zarar vermeden tam oyunu öğrendim ya. Saçma dedim ama saçma değilmiş.
Oy, ayaklarının dibine.
Çocuğa zarar vermeyecekmişiz. Tamam, vermedik. Denize düşüyor ama zarar verdik.
<laughs> Oy.
Bak şimdi ikisini birden düşüreceğim. Bak. İşte bu.
Alttaki?
Bom. <laughs> Aha, kafasına.
<laughs> Saçından. Onlar niye vuruyor?
Bom.
Kanka oldu ya. Oha, ne yapıyor ya onlar?
Sen burada yalnız başına mı kaldın? Nişancılığım hiç iyi. Aa, öldü. <laughs> Nişancılığım hiç iyi değil ya. Kaybedersek bir önceki bölüme gidiyoruz.
Kötüymüş. <laughs> Kanka oldu onlar.
Bom. Ay.
Yine kafasına girdi. Evet.
Bu şekilde. Şöyle vur.
Yuppie. Oha, ne yapıyor yanında?
Çocuk ölecek yakında. Bunlar kim bağlamış ki? Ya çık şuradan sen de.
Öldürdün ya. Öldürdün.
Yine öldü. Meleğe çıktı.
Ana şu kamera ne oldu? Sus ya. Annem nerede? Annem ne? Ya işte okta adamlar aslı onlara vuruyor.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çocukları öldürdük. Yine devam ediyoruz.
Arkadaşlar yanımıza yeni misafir geldi. Onun da YouTube kanalı var. Enes.
Enes Batur'a benziyor adı.
Enes.
Ah, çocuğu öldürdük.
Help me.
Seni öldüreceğim çocuk. Öldün mü sen? Biraz daha atayım dur. İzin vermiyorlar ki. Ya ben çocukları kurtarmak zorunda mıyım ya? Çocukları kim bağladı?
<laughs> Atamıyor ya.
Nişancılığım hiç iyi değil ki. Çocuk ölecekti şimdi. Denize düştü. Denize düştü çocuk. Aa. Şunu da vursana.
<laughs>
Yüzüne vurduk çocuğun. Bizim kaybetmemiz gerekmiyor. Ay.
Kafasına sen vuruyor.
Bu çocuk ölmüyor, ölümsüzmüş. <laughs>
Bakın.
İpleri kes.
Ben kalkıp onlar izlemiyor. Değil mi?
Şuradan şan. Ay.
Enes ben sabah geldim size oynamak için yok mu?
Çocuk öldü. Çocuk öldü.
Bir yarım saat önce.
Enes bizimki ses bile buraya geliyor. Bir kesinlikle konuşmuştum, gelmiş. Evet, şimdi şunu da öldüreceğiz. Nereye attım ben ya, şok. İşte bu. Şimdi şuradan. Ay, kafasından vurdu çocuğu.
Ama video sence biraz uzun olmadı mı? İnsanlar buraya kadar izleyecek mi?
altı dakika iyi misin sen? Ben on dakikaya kadar seçiyorum artık. Oo tamam. Şuradaki ördeğe bak, mal gibi.
Aha, en zorlandığım bölüm.
Şunları da kes. Durun bir. Çocuğun canları ölecek.
Çocuk ölecek, çabuk. Ya sen çocuk. Mal bu çocuk ya. Şu levele bir geçemedim arkadaşlar deminden beri. Mal bir çocuk ölüp duruyor. <laughs> Kolundan ne yaptım?
Arkadaşlar ciddi diyorum, bu video hiç eğlenceli olmadı ha.
Hoppa. Tamamdır. Eğlenceli olmadı biliyoruz ama biz eğlenceli videolar çekeceğiz. Woohoo. Bundan sonra Granny çekmeyi düşünüyorum.
Ben oynayabilir miyim Granny?
Ay. İkimiz beraber oynarız. Ya çocuk ölüp duruyor, Allah belanı versin. Bu çocuk aynı level oynayıp duruyorum ya. Oo yıldız. Yıldız almak var mıymış? Ördeği öldüreceğim. Ördeği öldüreceğim. Bir dakika. Ördeği niye vuramıyorum ya? Çocuk sen öl geber. Ben bu çocukları kurtarmak zorunda mıyım? Aman. Bok gibi oyun.
Değilsin.
Video bitti mi yani? Video saçmaladı mı?
Evet arkadaşlar, bir gün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Poğaça.